Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse lütfen kanalıma abone olup bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin muhteşem çiftlerinden biri olan Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'ten yepyeni kareler geldi. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit tatilde böyle kameralara yakalandı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın, iyi seyirler diliyorum hepinize.